Mu varyantı Türkiye dahil bugüne kadar kırk ülkede görüldü. Fahrettin Koca sadece iki kişide Mu varyantının tespit edildiğini belirterek şu an ilave tedbir getirmeyi düşünmüyoruz dedi. Meksika'da bir günde iki felaket. Önce sel vurdu, on yedi kişi hayatını kaybetti. Ardından yedi büyüklüğünde deprem yaşandı, bir kişi yaşamını yitirdi. Erdoğan'ın imzasıyla ithal edilecek olan buğday, çavdar, arpa, yulaf, mısır, nohut, mercimekte gümrük vergisi yılbaşına kadar yüzde sıfır olarak uygulanacak. Hayat Bilgisi ve Adını Feriha Koydum gibi çok izlenen yapımlarda yer alan tiyatro, sinema ve dizi film oyuncusu İncilay Şahin altmış yaşında hayatını kaybetti. Türkiye A Milli Takım Dünya Kupası elemeleri G grubu altıncı maçında Hollanda'ya altı bir mağlup oldu.